Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte boyama challenge yapıyoruz. Ben bu resmi seçtim. Yusuf da bu resmi seçti.
Evet, şimdi Rahel Erva'cığım hangi renkleri istersin? Sana hangi renkleri verelim?
Ama Yusuf direkt başladı.
Evet, bir şey olmaz. O yavaş yavaş boyadığı için <laughs> yetişemez zaten sana.
Anne ya ben de göz açık seçebilir miyim?
Evet, seçebilirsin.
Anne ya ben alacaktım.
Al, al bebeğim.
Bu ve
<clears throat>
mavi. Çünkü gözlerini mavi yapacağım.
Öyle mi?
Öyle.
Evet, şimdi bakalım Rahel Erva Yusuf Araf'a yetişecek mi? Yusuf Araf önceden başladı.
Ya bana siyah lazım. Anne üç renk olabilir mi?
Tamam, 3 renk olsun. Ortada bir de sen mavi burada.
Mavi.
Al bakalım mavi. Al Efna, sana da yeşil. Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet, 2 dakikalık süremiz bir saniye başlıyor, başlıyor, başladı. Başladı, hadi bakalım. <coughs> Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Yorum yapmayı unutmayın.
Yorum yapmayı unutmayın. Yusuf Araf'ın videosu çok tuttu. Sonic'le beraber olan.
Benim de, benim de, benim de.
Rahel Erva'nın da videosu çok tuttu.
Evet ben kuyruğunu boyayacağım için aldım.
Shorts'lardan. Galiba Yusuf Araf senden önce başladı ya.
Ha.
İlerliyor Rahel Erva. Bence hızlı olmalısın.
Ya anne Yusuf önceden başladığı için olabilir mi?
Çünkü ben çok iyi yapıyorum. Baksanıza.
Wow, wow, wow. Bu nedir Yusuf?
Söylemeyeceğim.
Bunun adı ne?
Tilki.
Tilki. Sen tilkileri çok seversin.
Kirpileri de.
Evet, kirpileri de çok sever.
Ben hiçbirini sevmem.
Bak mesela bu benim dostum.
Evet, dostunu göster bize. <laughs> Yusuf Araf'ın dostu bir kirpi. Sana yavru kirpi satılsaydı keşke yavru kirpi alırdık. Değil mi?
<laughs> Ama dikenlerini.
<laughs> Sonra dikenlerini pıs.
Anne bana da çips versene.
Hemen.
Çünkü enerji lazım bana.
Bana da enerji, bana da.
Enerji. <laughs> Yusuf Araf'a da bir enerji.
Bana da enerji ver.
Efna'ya daha enerji yok. Rahel Erva'nın ellerine dün akşam Şükran teyzesi kına yaktı.
Kına.
Rahel Erva çok istedi. Eline çorap geçirmişti. Kınalar tam tutsun diye.
<laughs> Ama gerçekten tuttu.
Ben de imkanımı kını yapacağım boyayı. <laughs>
Bakalım nasıl gidiyor? Sen aslan mı boyuyorsun Rahel Erva?
Evet.
Evet.
Galatasaray'ın aslanı ama ben Galatasaraylı değilim.
Hangi takımlısın?
Fener.
Güço sen?
Jumbo.
Cimbom mu?
Oh! Tüh.
Ben de Beşiktaş'ı tutuyorum.
Benim babamla ben tabii ki de Fenerliyim.
Fener. Ben Ayı, Emircan, Ayı.
Cimbomlusunuz.
Evet.
Bir de Dila.
Evet.
Ha bak ben güzel gidiyorum.
Galiba Efna da boyamak istiyor.
Bak ben güzel gidiyorum anne.
Evet, harika gidiyorsun hem de. Bravo benim kızıma.
Bir de ben taşıtmadım baksana.
Aferin size.
Nasıl? Nasıl? Nasıl taşıtmanı?
Hadi bakalım. Hızlanıyoruz. Bakayım dakikamız. Aa!
Bitti mi?
Dakikamız bitmiş.
Çekmiyor mu şu an video?
Çekiyor. Ama dakika tutmuştum ben. Dakikamız bitmiş. Konuşmaya daldık, dakikayı unuttuk.
Ya.
Neyse, size bir şans daha veriyorum.
Yes.
Hadi bakalım.
Sen ne var ne sus.
Yusuf Araf, Yusuf Araf kanalımıza
Abone olun.
Video like atmayı unutmayın.
ve evet.
Yorum yapmayı unutmayın. Efnan da her zamanki inatçı bir keçi.
<laughs> Efna, sen inatçı keçi misin?
Evet.
Evet. <laughs> Efna, al sana kalem. <laughs> Al sana deve. Bak, boya bakalım. Efna da boyayacak şimdi. Boya kızım. Aferin sana. Abiyle ablayı yen.
Biz <laughs>
Yenemez.
<laughs>
Yenemez.
Rahel Erva. Galiba çabuk olmalısın.
Yani ben güzel boyuyorum.
ben hızlı. Evet
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yüzüne geçtim.
arkadaşlar.
Ben saçlarını başka bir renge boyamak istedim.
Arkadaşlar bakın ben yapıyorum hemen hemen. Abone geçmek için.
Aferin. Yusuf Araf çok güzel boyuyorsun gerçekten.
<laughs>
Boyama konusunda yeteneklisin. Hele Rahel Erva.
Aa, evet. <laughs> Ama ben koşucu olacağım. Sonra kostümümü giyerek koşucu olacağım.
Öyle. Bir gün senin sonun kostümünü giydirelim ve parkta koşu yarışı yapalım.
Tamam.
Ne zaman?
Olur mu? Havalar ısınınca.
Tamam.
Bak kaybediyorum. <laughs>
<laughs>
Anne bu kıza benzedi.
Belki de kızdır. Ama aslanlar, yelesi olan aslanlar erkek oluyor.
Anne ya bana bu renk lazım.
Hangi renk?
Üf, bu renk lazım. Çünkü saçını ben bu renk yapmak istiyorum.
Bayağı vermem sana. Çünkü annem bana oturup koymadı değil mi?
Ya.
Başka bir renk yapamaz mısın? Bir farklılık olsun.
Yo. Bak bu renkler var bende.
Mavi yap.
Mavi gözleri. Ya ben bu renk istiyordum ya.
Değiştirin Yusuf Araf. Bence sen şurasını koyu yap biraz.
Ay ya.
Ama değişik renk olunca daha güzel oluyor. Aa, bu renk yap. Bence güzel olur. Sence Rahel Erva?
Bilmiyorum ki. Normalde bence aslanların saçı bu renk. Bence.
Benimkisi bitmek üzere abi, çabuk olmalısın. Ben bitiriyorum. <laughs> Geride geldi bile baksana kiss. Ay bak aşk geldi benimki.
Evet, sen hastasın değil mi?
Evet. Ben arkadaşlar bana geçmiş olsun da bir
Boğazın acıyor. Evet.
Şimdi telefonunuza bildirim görürse like atıyorsunuz. Değil mi anne?
Sus ya.
Evet arkadaşlar, hemen abone olun.
Evet.
Ücretsiz bir şekilde abone olun.
Ya dur.
Evet.
Ve daha çok videolarımız gelsin.
Evet.
Al bakalım Efnan.
Arkadaşlar bu arada biz anneannemde kertenkele doğru gördük. Hem duvardaydı. Değil mi?
Değil mi anne?
Kertenkeleyi nerede gördük biz?
Hani babaanneme gidiyorduk. Anne hani
Ne
Oo.
babaanneme gidiyorduk ya.
yaptın?
Bak ben bitirdim.
Burnu kaldı.
Bunu da siyah yapayım.
Çabuk burnunu da yap. Evet, kim bitiriyor? Önce kim bitiriyor? Kim bitiriyor?
Ben.
Rahel Erva'nınki bitti. Kazanan kim oldu?
Ben.
Bakalım, göster kendikini. Evet arkadaşlar, kimin resmi daha güzel olduysa yorumlara yazın. Bu Yusuf Araf'ın tilkisi. Bu da Rahel Erva'nın aslanı.
Aa, bunun arkasında maymun var.
Evet.
<laughs> Göster bakalım Rahel Erva.
Bakın. Maymun.
Maymun, seninkinin arkasında ne var Yusuf?
<laughs> Koala.
Koala.
<laughs>
<laughs> Tamam arkadaşlar.
Ay, bir tane daha yapalım.
Bence yok. Şimdi Efna'yı uyutmamız gerekiyor.
Ama benimkisi bence daha güzel oldu.
Ve bir daha boyama videoları istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar.
Ücretsiz bir şekilde abone olun. Rahel Erva ve Yusuf Araf'ı seviyorsanız like atın. Hoşçakalın.
Vay.
Hoşçakalın.
Hoş.